Hocam lafı eğip bükmeye gerek yok. Üniversitelerimiz her geçen gün kan kaybediyor. Eskiden öyle ya da böyle ilk beş yüze üniversite sokabiliyorduk. İlk binde çok daha fazla üniversitemiz vardı. Şu an geldiğimiz noktada ilk beş yüzde bir üniversitemiz bazen girip çıkıyor. İlk binde birkaç üniversitemiz var. Onların çoğu da lütfen yanlış anlamayın, hak etmiyorlar zaten. Altın tepside bazı olanaklar sunuyor. Biraz sonra zaten ona da değineceğim. Hani lafı eğip bükmek gibi niyetim yok bu videoda. Ama bu videonun asıl amacı bugüne kadar onlarca videoda çektiğimiz gibi sorunları değil. Bu sorunlara nasıl bir çözüm yaratabilir? Nacizane benim gördüğüm fikirleri burada aktarmaktan ibaret. Yanlış anlaşılmasın, eminim ki birçok yöneticimiz belli noktalarda bu sorunların çözümüne ilişkin fikirleri vardı ama burada asıl olan bir kamuoyu yaratabilmek. Kamuoyu bunu talep ettiği müddetçe bu çözümler oluyor. Niye? Çünkü profesörlüğüm az kaldı. <laughs> Dolayısıyla yöneticiye suç atmak gibi bir niyetim yok. <laughs> Ama işin şakası, hakikaten olay bu hocam. Yöneticiler de bazı sorunların farkında ama bu kamuoyunun bir talebi dönüşmediği sürece kimse de bunları değiştirmiyor. İşte bu videoda biz nasıl çözüm üretiriz? Bu çözümlerle bu kanayan yaramızı nasıl kapatırız ve kanamızın önüne geçeriz ve ileride Türkiye'nin gerçekten dünyada söz sahibi bir ülke olmasını sağlarız. Çünkü hocam dünyada söz sahibi olacak ülke dediğiniz bugün üniversiteleri ilk yüzde, ilk iki yüzde yer alan ülkeler olacaklar. Dolayısıyla bizim henüz oralarda bir üniversitemiz yok. Bunu çok hızlı çözmemiz gerekiyor. Hazırsanız başlıyoruz. Bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim efendim. Aynı zamanda YouTube gelirlerimizde her ay sizlerin belirlemiş olduğu hayır kurumlarına bağışlıyorduk. Ancak bu dönem özel bir dönem, tamamıyla depremzedelere yöneltmiş durumdayız hayır miktarlarını. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız hem bu hayır miktarını arttırmak noktasında bize katkı sunabilirsiniz hem de gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz deyip hızlıca konuya geçeyim. Hocam ilk olarak yapılması gereken işlerden bir tanesi, açık ve net olayım, akademik zam. Bunun iyi bir oranda yapılması gerekiyor. Şimdi yine ben lafı eğip bükmeyeceğim. Biliyorsunuz ben akademisyenleri sevmiyorum. <laughs> Sevmediğim şey araya çomak sokacağım. Şaka bir yana hakikaten akademik zamın çok iyi bir noktada olması gerekiyor. Çünkü şu anki rakamlar çok kötü. Ama şunu da belirtmem gerekiyor hocam. Lütfen kimse bana kızmasın. Her hoca bu rakamı bile hak etmiyor. Yani bazı hocalarımız var gerçekten hocam. Yani yoklar, gören yok hocam. <laughs> Yani fakültede gören yok onu. Var ama yok. Yani olmaya da bilir bu arada, çok net konuşayım. Hiç uğramayabilir hocam. Dersleri dışında hiç uğramaz okula. Hiç umurunda olmaması gerekiyor kimsenin. Odasında bir saniye bile bulunmaz. Ama bir bakarsınız C V'sine muazzam makaleler yazıyordur. Gidiyordur aranda, alanda verisini topluyordur mu? Ama bu da yok hocam. Bakıyorsun C V'de de hiçbir şey yok. Tamamıyla boş beleş. Dolayısıyla hocam bu akademik zammın tatmin edici düzeyde bireylerin, yani hocalarımızın performansına dayalı yapılması gerekiyor. Bu da çok zor bir şey değil hocam bu arada, onu söyleyeyim. Hani her alanın dergileri mevcut. İyi dergisi, kötü dergisi. Bunların listeleri de mevcut. Öyle ya da böyle bunun üzerine çalışılır. Elbette ki ilk bir yılda sorun olur ama ondan sonrasında adalet sağlanır ve hızlı bir şekilde performansa dayalı bir zam miktarını biz akademisyenlerimize veririz. Buradaki zamlı da açık ve net konuşayım. Hani çok iyi hocalar böyle aylık iki yüz üç yüz bin alacaklar. Bak, <laughs> bak biliyorum bir anda ne yapıyorsun falan diyeceğiz. Öyle alması gerek hocam. Dünyada bu iş böyle. En iyiler bu rakamları alacaklar. Aşağı düştüğümüzde de benim gibi boş beleşler <laughs> son yıllarında makale yazmayı bırakmış olanlar da hocam doğru düzgün para almayacaklar. Gerçek bu. Bunu yapmamız gerekiyor. Bak ben yakında hocam. Ben iki ay sonra profesör oluyorum eğer verilirse. İki verilecektir umut ediyorum. <laughs> <laughs> Bazen korkuyorum ama. E hocam ondan sonra ben yirmi sekiz yıl hiçbir şey yapmasam. Bak yirmi sekiz yıl buraya bu sandalyeyi koyayım. Bütün gün bu fakülteye gelip burada oturayım. Aynı maaşı alıyorum. E hocam bu hak mı, hukuk mu, adalet mi? Değil tabii ki. Bunun acilen düzeltilmesi gerekiyor. Ha bu böyle olmayacaksa da şunu da söylemem gerekiyor hocam. Çalışan hocalarımızın gerçekten hakkı bu iş. Yani o kadar kötü rakamlar ki şu an zaten baktınız hocam ADAP'tı galiba. Akademisyen Danışma Platformu'ndan aldım bu rakamları. Sağ olsun bir hocam gönderdi. Bir çalışma yapmışlar. Çok da güzel bir rapor var. Aşağıda linkini koyarım. E hocam iki bin on beş yılında bir araştırma görevlisinin maaşı yaklaşık olarak asgari ücretin üç nokta elli beş katı. E bugüne geldiğimizde bu neredeyse ortada kalkmış durumda. İki katına falan düşmüş durumda. Profesörün maaşı ancak asgari ücretin üç katına denk geliyor. E dolayısıyla hocam bu maaşlarla belli kalitedeki insanları akademiye kazandırma şansınız yok. Şunu biliyorum, bazı insanlar sinirlendiğinde hiçbir şey yapmıyorlar falan filan ama hocam öyle ya da böyle akademisyen dediğiniz grup, bu meslek grubu ülkenin geleceği açısından çok önemli. Hem ülkenin geleceğinde mesleği yapacak insanları yetiştiriyor hem de aynı zamanda bilimsel şeyleri üretiyorlar. Bilimsel bilgi üretiyorlar. Bilimsel teknolojileri üretiyorlar. E bu insanları siz kaliteli olanları akademiye çekemezsiniz. Sadece özel sektöre giderse bu insanlar ülkenin gelecekte de belli bir noktaya gelmesinin imkanı yok. Aynı zamanda hocam şunu da söyleyeyim bakın. Birçok noktada bana şey de kızıyorlar. E hocam o işi yapacaklar para için mi bu iş? Elbette para için değil. Ama hocam e, o zaman bu aklı Harvard'a da verelim, Michigan'a da verelim. Dünyanın en iyi üniversitelerinde değil, bunu para için yapmasınlar diye. E, öyle değil ama hocam. En iyi hocalarına yıllık bir milyon dolarlara yaklaşık rakamlar veriyor bu üniversiteler. Öyle böyle rakamlar değil yani verdikleri rakamlar. Ki bununla da yetinmiyorlar. Onları teşvik edebilecek bazı önlemleri de almış durumda. Yani sadece para vermekle yetinmiyor. En ufak bir hoca bir gerçekten önemli bir şey yaptığında hemen bunu teşvik etmek için her yerde yayınlıyorlar. Dolayısıyla bir yandan teşvik de ediyor. Bizim sistemde bunların hiçbiri yok. Şimdi bunların hiçbiri olmayınca bir, ne oluyor hocam? Öncelikle şu oluyor. Şunu söyleyeyim. Az önce dedim ya birkaç üniversitemiz ilk bine falan girebiliyor. Onların çoğu da vakıf üniversitesi. Niye vakıf üniversitesi? Çünkü şunu yapabiliyor hocam vakıf üniversiteleri. Biz burada hepimiz aynı maaş alıyoruz. Ben sürekli yatan hoca olayım. Yanımdaki hoca da gece gündüz çalışıyor olsun. İkimize de devlet diyor ki yirmi üç bin lira veriyorum kardeşim diyor. İkinizin parası da bu diyor. E şimdi o arkadaşımız enayi mi? İki tane yol var o kişi için. Ya o da benim gibi yatmaya başlayacak ki büyük çoğunluğumuz bunu tercih etmeye başlıyor sistemde. Ya da diyecek ki ben daha iyi olanaklar buluyorum. Daha iyi olanakları nereden buluyor? Şimdi bütün hocalarımız altın tepside biz ilk önce ülkemizdeki vakıf üniversitelerine sunuyoruz. Diyoruz ki bak hocalarımızın bütün olay, hocalarımız bu. On binlerce hocamız bak burada diyoruz. Al bak. Şimdi burada bakıyorsun ya en iyilerini sen birazcık daha fazla maaş vererek kendine transfer edebilirsin diyorsun. Çünkü herkese biz aynı maaş veriyoruz devlette. Dolayısıyla bir vakıf üniversitesi de bakıyor. Mükemmel kaynak önüne serilmiş durumda. Diyor ki ya Osman var çok iyi S S L'ler yapıyor. Osman hocam diyor sana devlet yirmi beş bin veriyor ya, yirmi üç bin veriyor ya, ben sana altmış bin veriyorum. Üzerinde lojman veriyorum. Bak hocam devletin yetiştirdiği, senin benim vergilerim, kaynaklarımla yetişmiş birisini tak diye vakıf üniversitesine kaptırıyoruz. Lafı eğip bükmeyeceğim. Vakıf üniversitesinde belli oranda daha varlıklı çocukların, ailelerin çocuklarının okuduğu yerde eğitim vermeye başlıyorlar. E şimdi o üniversitelerde tabii ki öyle ya da böyle ilk bine girenlere baktığımızda çoğunluğu vakıf üniversitesi oluyor. Çünkü devletin en iyi hocalarını transfer edebiliyorlar. Yurt dışından Türkiye'ye geleceklerinde ilk adresi maaşlar dolayısıyla yine vakıf üniversitesi oluyor. Dolayısıyla hocam devlette bu maaş düzeltmesinin acilen yapılması gerekiyor. Yani hocam lafı eğip bükmeye gerek yok.
En düşük memur maaşının bile yirmi iki bin olduğu bir yerde bir siz yardımcı doçente bunun altına maaş veriyorsanız e, o kişiyi çalıştıramazsınız. E, bu da belli bir noktadan sonra adaletsizliğe yol açar ve ondan çalışmaya bırakırlar. İki, yapılması gereken önemli şeylerden bir tanesi yine liyakata dayalı bir e, yükselme sisteminin olması. Buna çok girmeyeceğim. Bu videolar çok fazla var ve ne yazık ki kanalımızın en az izlenen videodur ve ne yazık ki biz de mal olduğumuz için
Ben malım. Ben yüzde yüz organik malım hocam.
en çok izlenmesini izlediğimiz videolarımız da bunlar. Dolayısıyla bütün kanalın kuruluş amacı bu liyakat konusunu gündeme getirebilmekte. Ama beceremiyoruz henüz. İnan, <laughs> inanıyorum ki ileride belki becermeye başlayacağız ama ikinci olarak bunu mutlaka yapılması gerekiyor. Bu maaş sistemi belli oranda bunu da getirecek bir şey. Objektif kriterlere bağlarsak belli oranda bu liyakatsizlik probleminde en azından çakalca çukalca üniversitelerde doluşmuş bazı hocalarımızın hak ettikleri üç kuruş maaşları almalarını, diğerlerinin de hak ettikleri o değer biçilen maaşlarını almasını sağlayabilecek bir sistem olduğunu düşünüyorum. Üçüncüsü hocam, üniversitede mezuniyetlerin zorlaştırılması gerekiyor. Şimdi bunu çok açık ve söyleyeceğim. Biz artık diplomaları böyle dağıtıyoruz hocam. Düğünlerde böyle paralar atarlar ya, pat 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 pat. Dağıtıyoruz. Bak arkadaşım hocamız var. <laughs> Takır takır verdik diplomayı yani. Gerçekten hocam hiçbir şey öğrenmesine gerek kalmadı. Öğrencinin biz diploma veriyoruz artık. Birazcık zorladığınızda artık öğrenci isyan ediyor. Birçok üniversitede durum buna dönmüş durumda. Derse katılmaya gerek yok. Sınavdan sınava geliyor ve böylelikle bitirip dört yıllık diplomaları alıyorlar. Şimdi bu noktada benim takdir ettiğim üniversite Bilkent'tir. Bilkent'te zamanında hocam Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin puanıyla girebiliyordunuz sosyal bilimlerdeki birçok bölüme. Çankırı Karatekin'den mezun olan çocuk hiçbir zaman ben Çankırı Karatekinliyim diye dolaşamaz. Piyasada ulan Çankırı Karatekinli geldi hemen onu işe alalım diyen olmaz. Ama Bilkent'li bunu yapabiliyor. Bilkentli alıyorlar. Bak aynı kapasitede çocuk ama üniversiteden çıktığında birinin diploması değer atfediliyor. Birinin diploması ise ne yazık ki o kadar değerli olmuyor. Niye? Çünkü Bilkent diyor ki kardeşim sen eşek gibi bu quizleri yapacaksın, eşek gibi bu ödevleri yapacaksın, eşek gibi bu projeleri tamamlayacaksın, yoksa bu diplomayı alamazsın. Böylelikle o kağıt parçası kağıt parçası olmaktan çıkıp değer atfedilen bir hale geliyor. Şimdi bizim üniversitelerde hocam lisansta da, yüksek lisansta da, doktorada da o kağıt parçalarının bir anlamı yok. Çünkü biz bunları havadan dağıtıyoruz. Lisansta da havadan dağıtıyoruz. Bak açık konuşuyorum hocam. Hiç gelmeyen, derse bir kere bile uğramamış öğrenciler şu anda dersleri geçiyorlar birçok bölümde. Bazı bölümleri belki istisna tutabiliriz ama birçok üniversitenin birçok bölümde bu geçerli. Bütün hocalarımız da bunu biliyor. İkincisi doktora seviyesinde dahi bunu yapıyoruz. Ya bak yüksek lisans tezi olamayacak tezlere imza atıyoruz hocam. Doktora tezi, doktor ünvanları veriyoruz. Hiçbir anlamı olmayan doktor ünvanları var şu anda, diplomaları var. Dağıtıyoruz hocam. Geliyor bizim buralarda. Daha tezinde ne yaptığını bilmiyor öğrenci. Gerçekten farkında değil. Ben üzülerek bakıyorum. Hani ya orada gelip ben yarım saatlik görüşmesinde bu tezi halledebileceğini düşünüyorum. İmkanı yok. Doktor tezinden bahsediyoruz. Çocuğun arkasında üzülüyorum. Abi aradan iki hafta geçiyor bakıyorum doktor olmuş. Ya olamaz ya. O tezin doktor olma imkanı yok. Ama oluyoruz. Herkes de imza alıyor. E dolayısıyla hocam diplomaların hiçbir anlamı kalmamaya başlıyor üniversitemizden çıkan. Bu belli bir süre sonra bu sorun çok daha büyüyecek ve öğrenciler zaten gelmemeye başlayacaklar. Barajı kaldırdık, yine belli oranda kontenjanları dolduruyoruz. Öyle ya da böyle doktora belli bir talep var doktor unvanını almak için ama çok yakında göreceksiniz ki biz bu işe bir çözüm bulamazsak Bunlar tamamıyla anlamsız hale dönecekler ve kimse bu üniversitelerde bu odaları, bu sınıfları doldurmayacak. E, dolayısıyla ne oldu hocam? Boşa düşen binalardan ibaret bir hale gelmeye başlayacak. Çok hızlı bir şekilde çözüm bulmamız gereken diğer sorunumuz da bu. Ve bir diğer sorunumuz ise hocam Türkiye'deki akademik makalelerin üretildiği, bilimsel makalelerin üretildiği dergicilik sistemi. Bu da bizim yükselmelerde, doçentlikte ya doç kriterlerinde kullandığımız ULAKBİM sistemi genel itibariyle. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Sağ olsunlar beni ULAKBİM'le de görüştürdüler. Oradaki yetkilerin de gerçekten ne kadar istekli çalıştığını da biliyorum. <laughs> Böyle şey gibi oldu değil mi? <laughs> Yanmayalım aman. Ama gerçekten samimiyetle söylüyorum. Büyük bir ekip çalışıyor. Ama bak diyorum ya, bütün bu maddelerde kamuoyunun talebinin olması gerekiyor. Kamuoyu talep ettiği sürece bu sistem değişecektir. İşte ULAKBİM dergicilik sistemi de kamuoyu, yani biz hocalar talep etmeliyiz ki düzelsin. Şu anki sistem ne hocam? Çoğunlukla telefonla arıyorsunuz. Tanıdıklarınızın olduğu dergilerde makale bastırıyorsunuz. Sonra da doçentlik unvanını alıyorsunuz. Profesörlük unvanını alıyorsunuz. Kimi zamanlarda yardoçluk, doktor öğretim üyeliği unvanını alıyorsunuz. Hocam bu unvanlarda az önce dediğim gibi doktor unvanı, lisans üniversitesindeki mezuniyet diplomalarındaki o haklar gibi anlamsızlaşmak üzere. Çünkü havadan veriyoruz hocam. Herkes doçent artık. Bak herkes. Ya hiçbir bilimsel bilgisi olmayan adam da doçent şu anda. Çok samimi söylüyorum. Ve hiçbir bilimsel bilgisi olmayan insanlar da profesör. Tek bir tane uluslararası anlam ifade edebilecek dergilerin en düşüğünde tek bir bile makale yapamamış adamlar akademisyen diye şu anda odaları dolduruyorlar. Ve biz bunlara profesörlük doçentlik unvanlarını veriyoruz. Şimdi hocam olmaz. Bunun da acilen düzeltilmesi gerekiyor. Ben gerçekten hocam ülkemiz içinde, tüm ülkeler içinde üniversitelerin en önemli kurumlar olduğunu düşünüyorum. Burada bulunduğum için söylemiyorum bunu, samimiyet. Hani buranın bir elemanı olduğum için söylemiyorum bu sistemi. Gerçekten hocam ileride belli bir noktaya gelen bütün ülkelere baktığınızda geçmişinde öyle ya da böyle üniversitelerini ilk yüze sokmaya başladıklarını görürsünüz. Bugün de bakın ilk yüze, ilk iki yüze hangi ülkelerin üniversiteye soktuklarını görün. Gelecekte onların iyi noktalara geleceklerini de anlayabiliyorsunuz. Güney Kore örneği bunun muazzam örneklerinden bir tanesidir. Önce üniversiteleri bir yerlere gelmeye başladı. Sonra ürettikleri teknoloji bilimle dünya çapında ses getirebilir hale geldiler. İşte hocam bizim de bunu yapabilmemiz için öncelikle sistemi düzeltmemiz gerekiyor. Ve yine samimiyetle şunu söylüyorum. Birçok yönetici de bunun farkında. Biz uzun süredir işte bu kanalda video çekiyoruz. Gerçekten bazı kurumlarda çok önemli insanlarla görüşme şansım oldu. Farkındalar. Ama kamuoyu bunu gerçekten talep etmediği müddetçe kimsenin de bunu düzeltmeye niyeti yok. Düzeltmez de hocam. Niye düzelsin? Yürüyor işte, akıyor bir şekilde. Aktığı müddetçe kimse bu işi bozmuyor. Ama uzun vadeye baktığınızda hocam hiçbirimizin çıkarına değil, bugün itibariyle hepimizin çıkarına gözükse de. Son kez şunu bir kez daha söylemek istiyorum. Akademik zam öyle ya da böyle benim dediklerim vardır, kızanlar oluyor, kırılanlar oluyor ama gerçekten şu anda en kötü hocamız bile bu maaşları hak etmiyor. Çünkü en kötü bazı görevlilerimiz bunun üzerinde maaş alıyorlar. Dolayısıyla o zaman bunun adaletin sağlanması için akademisyenlere de belli oranda bir maaş zammının yapılması gerektiği çok aşikar. Çünkü hakikaten iyi niyetli hocalarımıza yazık bu noktada. Yani gidip bir kitabı almaya ya da bir uluslararası konferansa bile gidebilecek ücreti alamaz hale gelmiş durumdalar. Bunu da bir kez daha altını çizip videomuzu da burada tamamlayalım. Görüşmek üzere.